Kesilir.
Hızlı mı sağacağız?
Çökelek çökelek gibi olur. Yüzü köpek olduğu için.
Çobanın öğlen yemi öyle mi? Şekerli.
Hoş geldiniz.
Gel bakalım, gel bakalım. Ne istiyorsun? Yabancı mıyız biz? Bizi yabancı mı gördünüz? Isırır mı? Ne oldu oğlum? He? Kokluyorsun he? Bizden zarar gelmez. Ne oldu? Adın ne senin? Adın ne oğlum senin? He? Yaklaşma bakalım, tamam. Bu kadarlık mesafe yeterli, hadi bak.
Buyurun abi, şunu açayım.
Sabah kaçta çıktınız yaymaya?
Normalde 7'de çıkıp da ben 8'de çıktım.
Sabahleyin. Gene geliyorsunuz he? Hoş.
Sabah 7, akşam 7.
Akşam yem veriyorsunuz mu?
Şimdilik vermiyor daha bahar geçmedi daha. Ama
Köpek onların gitmesini mi engelliyor? Bu tarafa.
yok, orada bir şey, orada yiyecek var orada istemedik.
He.
Engeller genelde de orada şimdi yiyecek var onu istemedik. Ekmek aldık.
Günün yarısından fazlasını yayılarak yapıyor.
<laughs> Sütler dolmuş he. Maşallah. Sütleri depolamış gelmişler.
Sabah boş gidiyor, akşam da geliyor.
<laughs> Sabah boş gidiyor, akşam doldurup geliyor dedi. Kaç tane sağımlık var böyle?
Şu an burada 100 tane var.
Hepsi sağımlık mı?
Evet.
Maşallah.
Yok, onlar ayrılacak şimdi. Mahmut nerede? Bilmiyorum ben. Sağılırlar hiç geçmiyor. Daha hepsi ayrıldı kendi kendine.
Kendisi nasıl ayrılıyor?
Gidiyor.
Bunlar sağlayacağını bildiği için bekliyor burada.
Evet. Tek.
Vay be. Sağlayacak hayvanlar kendini bildiği için burada bekliyormuş. Diğerleri kendisi diğer bölmeye geçtiler. Bunları birazdan...
Bekarlar, bekarlar, burada bekarlar.
<laughs> Onlar niye sağlmıyor?
Çocuk onlar, daha çocuk onlar.
Ha, küçük daha.
Ha, genç onlar, genç.
Genç. Ne zaman sağmaya başlayacaksınız?
Elemanlarım gelmeye gider, gelir gelmez başlar.
10 dakika, 10 dakika, 10 dakika başlar herhalde.
Küçük yavrularımız var birkaç tane var.
Var mı yavru?
Gel. Gel. Gel.
Kuzular geliyor. Vay yavrum, vay vay. Bir tanesini seveyim.
Yavrusu içeride çağırıyor.
Bak bak bak. Bak sen şunlara ha. Bak çağırdı çağırdı bak.
Arayayım mı Mehmet'i?
O aradı gelir şimdi. İki tane mi var onun?
Yok. Anası başka bir
Maşallah.
Yeni doğmuş onlar.
Aman ana.
Kara kuzu.
Şöyle eşek ya.
Böyle güzel.
Herkes annesini bilmiyor.
Bu sabahtan beri bir şey yemedi mi şu küçükler?
Yok daha sadece sütle besliyor.
Sabah bunlar çıktı.
Daha yeni doğdu bunlar.
Yok şey diyorum.
Daha yemeği bilmiyorlar.
Yok. Sabahleyin anneleri gitti şeye.
Evet o zaman
Yayıldı.
Bir su içmişler, su içmişler.
Geldi bir su içti bu hayvanlar değil mi?
yok gündüz dolaşmaya gidiyorlar ama daha yeni yeni yemeye başlayacaklar.
Yavrular.
Gündüz dışarıda serbest diğerler büyükleriyle birlikteydi.
Hmm. He.
İçeride büyüklerimiz var. Yani abileri var, ablaları.
Nasıl yemiyor bakalım? <laughs> Maşallah.
Bir dakikada bitiriyor, bir kilo sütü bitiriyor.
Gerçek mi? O nasıl içiyor ya?
İşte bir meme bitti bile.
Canavar ya.
Öyle.
<laughs> Bak bir de vuruyor bak.
Şeydir. Annesi sütünü bıraksın diye.
Hmm.
Normalde sütün yarısı yukarıda bekliyor.
Bak, bak bir tanesini bitirdi bile bir tarafı. Vay be.
Onun memesi acıyor, kaçıyor. Sabaha kadar böyle bu emer bitirir.
Onun içindeki tuz mu?
Kepek, yem koyuklar, şeyi kalktı, dibinin tozu kalktı. Biraz bu şey, biz kaşığı dedik. Yavrusuna pek şeyde düşkün değil. Ama bak o hiç kımıldamıyor.
He.
O ikide bir.
Bu ilk yavrusu mu şunun?
Evet.
O küçük biraz değil mi?
Onun ikinci yavrusu. Daha önce yavrulamış.
Hmm.
Normalde biz Şubat, Mart ayında bunlar yavruluyor.
Bu yavrular şeyi kaç aylık bunlar?
Bunlar 15 günlük. Daha bayramdan önce doğdular işte.
15 günlük bunlar. <laughs>
İçeride büyükler onlar. Şubat, Mart ayında doğum yaptırırız biz genelde.
He.
Eylül'ün 20'sinde teke kıvrımı dedik. Tekeler, damızlık tekeler bırakır davar içine.
He, tamam.
Eylül'ün 20'si mi? Evet. Ben Ekim, ben de Ekim 20 diyor dedim.
Ekim 20. Pardon, Ekim 20. Ekim 20.
Şu anda var mı içinde?
Şimdi serbest. Bir şey yok.
Şu an serbest değil mi?
Şu an kızgınlık dönemi yok.
Tamam.
Davarlar
Bunu belli dönemlerde bırakıyorsunuz içine.
Evet.
Orada
5 ayda da doğu
Ekim 20 işte. Şubat 20'de başlar doğum yapmaya.
senede tek doğum yapıyor bunlar.
Evet.
Yılda.
Evet. Normalde 2 yapar ama bizim işimize gelmiyor.
Hmm.
Şimdi yaz mevsiminde doğan oğlaklar kışı çıkaramıyor.
Hmm.
Yetişmiyor.
Biraz zahmetli olur, biraz bakımı sıkıntı olur.
Zahmetli oluyor. Bir de biz süt üzerine ağırlık bizim şeyimiz.
Hmm.
Süt üretimi üzerine.
Şey yapıyorsunuz değil mi? Tuzlu yoğurt yapıyorsunuz.
Tuzlu yoğurt, peynir. Yani süt daha değerli olur oğlaktan.
Keçi peyniri. Hmm. Anladım.
Yoksa iki defa kuzlayanlarımız oluyor bazen teke kaçkını deriz biz teke.
Hmm. Yakalasak bir şey olur mu bir tanesini?
Yakalar yakalar.
Seni yakalayayım sevemdir. Allah Allah. Ne kadar tatlı.
Nasıl çiftleşik?
Maşallah, maşallah.
şey ben önüne koyduğum hayvanın önüne hayvanı şunu
Kulaklara bak ya.
Ali'nin kayınbabası oraya gittiler beraber.
Çocuklardan mı değil annesine bak.
Hadi git bakayım annenin yanına.
Vallahi bilmiyorum.
Hadi bakalım. Annesi al bakalım.
Onu duydum ama nerede kim bilmiyorum.
Gel bakayım. Seni de seveyim. Seni de seveyim. Gel.
Geçen size geldim.
Ben seni de sevelim. Gel.
Mehmet de mi oraya gitmiş?
Erkek. Erkek.
Herhalde bilmem
Biz de onlara da zehirden doğum yapmışları var. Belki onlara bakın.
Koca eşek. Değil mi?
Çok güzel.
Kaç günlük?
Şubat 20'de doğdu.
20 Şubat. Geç oğlum.
Nisan, Mayıs, Haziran, 4 ay.
4 aylık. Bu oğlak girsin mi bu?
İyi maşallah siyah mı?
Haviş oğlak girsin mi hemen?
Onlar işte 20 gün. Yok abi geçmez dışarıdan.
Hangi de geliyor?
Ben dışarıdan gelecek.
Ya onları da çekseydi. Hemen hemen hemen. Hemen döndü.
Süt sağcıları geldi. Evet.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Gel, şimdi sizi çekeceğiz.
Bekir abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş geldin. Nasılsınız?
Hoş geldin.
Akşam olunca hayvanlar geliyor evlerine. Birazdan süt sağımı başlayacak. Bakalım nasıl yapıyorlar. Bunu göreceğiz hep birlikte. Yavrular hemen annelerini saldırdılar. Karınları acıkmış. İçeri niye gidiyorlar?
Oradan sağınca daha rahat abi.
Sağıyorsun orada.
İçeriden sağdığımızı dışarı ver.
Buraya geri çıkıyorlar.
He.
Yani tekrar
Onlar biliyor he böyle.
Aynen.
hangisi sağlamış hangisi sağlamamış uğraşmıyor.
Öğrenmişler, içeri gidiyorlar.
Aynen.
Sağlam dışarı çıkıyor.
<laughs>
Yani hangisi sağlamış hangisi sağlamamış uğraşmak istemiyorlar.
Güzel. Karışabilir yani.
Burada tuz taşı var, kaya tuzu yeni alıyor burada. Onu da çekebiliriz.
Zaten hayvanlar tuzu seviyor.
Kaya tuzu var orada, onu çekiyor.
Kaya tuzu. Minikler hadi bakayım içeri. Çekil oğlum.
Var mı öyle su?
Neyse.
Burada kaya tuzu koymuşlar.
Allah ne numarasını bugün kendine.
Gel ben getiririm geri.
Mineralleri
Yani içmeye bile bilmiyorum.
Gene patlar. Ne diyeyim gene?
İçmeye bilmiyorum.
doğal olarak sağlıyorlar.
Öteki dıştan gelen
Hayvanların gelişimi daha iyi oluyor.
Ben su içtim.
Bu şekilde.
Yok işte bu değil.
Tamam, şimdi nasıl yapıyoruz?
Abartma, YouTube'da
Bir tane gösterelim.
Bir tanesi kaç dakika sürüyor?
Yani dakika değil, genelde belli olmuyor.
2 dakika.
Bazen de 1,5 kilo, bazen 2 kilo süt oluyor, bazen de yarım kilo süt oluyor.
Bırak abla.
Belli olmuyor. Bazen sütü kolay çıkıyor.
He.
Bazen memeleri ufak oluyor, tutamıyor elimizden, zor oluyor sağması.
Bırak baş.
Makine kullanmıyorsunuz.
Yok.
Ver. Bırak abla.
Keçi sütü he?
Evet abi.
Direkt istek olur mu?
İçebilirsiniz, hiç sıkıntı yok.
Gerçek.
Cidden yok, bence yoktur yani.
İşte bu ya.
Bunun telemesi yapılıyor yani. Bir sıkıntı olsa zaten
Bu süzülüyor.
Teleme yapacağız canım şimdi.
Valla teleme yapacağız zaten.
telemede sıkıntı olur yani.
Daha gelmediler değil mi karakçılar? Kim götürdü kendilerini? Kim götürdü?
Mehmet ammemi götürdü, ammemi.
Mehmet abinin babam.
Mehmet ammimin otobüslerken.
Mehmet abinin babam.
Onlar artık 12 bin, 1 mi olur, 2 mi olur gece. Gelmezler onlar akşam.
Hayvanlar sağınca rahatlıyor değil mi?
Evet.
O yüzden izin veriyorlar. Normalde bunu koyunlarda sıkıntı oluyor.
Yok, izin vermemek gibi bir şansı yok.
Çırpınıyor mırpınıyor.
Bunlar da öyleydi baharın ilkinde.
He, alıştıktan sonra mı normale bindi?
Alıştırdık. Evet.
Cinsi neydi bunların?
Halep.
Halep ırkı.
Evet.
Sabah 7'de çıkıp akşam 7'de geliyor.
7.
12 saat boyunca dışarıda duruyorsunuz.
Evet.
Daha sonra akşamleyin bir kısmı buraya kendisi ayrılıyor. Bir kısmı burada sağılması için bekliyor. Daha sonra teker teker dışarı sağlıcı atıyorsunuz.
Yani sütü olanlarla sütü olmayanlar kendiliğine ayrılıyor.
Hadi başkanım.
Tamam.
Kendi başlarına ayrılıyor.
Tamam.
Evet.
Tabii tabii.
Evet değerli izleyenler. Şu anda Hatay Yayladağ Şenköy mezrasındayız. Burada keçi üreticiliği yapan bir akrabalarımızın yanına geldik. Az önce hayvanlar yayılmadan geldiler. Sabahları saat 7'de çıkıp akşam 7'de eve dönüş yapıyorlarmış. Az önce görmüş olduğunuz gibi bu alana giren hayvanların bir kısmı şu içeriye ayrıldı, kendiliğinden alışmışlar. Bir kısmı da bu alanda bekleyerek sağılma işlemi gerçekleştiğini biliyorlar, alışmışlar. Ve burada aynı zamanda mineral desteği için kaya tuzu var. Hayvanlar bu sayede daha iyi et tutumu, beslenmesi ve kendini daha iyi koşullarda. Başka ne yapıyor kaya tuzu, ne işe yarıyor?
Sindirim sistemi kolaylaşıyor. Sindirimi.
Sindirim. Hayvanların sindirim sistemini kolaylaştırdığı söyleniyor. Burada bu bölmeye ayrılan sağımlık keçilerin içeriye girerek daha sonrasında teker teker sağlarak dışarı alınıyorlar karışmaması için. Şu anda görmüş olduğunuz keçilerin sağımı yapılıyor ve işi biten keçi burada sütü sağladıktan sonra bu alanda bekliyorlar. Birazdan sütten teleme nasıl yapılır bunu göstereceğiz.
Yaklaşık yavrular 2 aylık olduğu mu başlıyoruz sağmaya.
Evet, yavruların 2 aylık büyüme aşamasından sonra sağım işlemine geçtiklerini söylüyorlar. Kaç tane sağımlık keçi var böyle?
Şu an burada bizim 100 tane var.
100 tane. Siz tuzlu yoğurt yapıyorsunuz. Hatay'ın yöresel kendi keçi peyniri yapıyorsunuz burada.
Evet, evet. Tuzlu. El yapımı organik.
Buradaki keçilerden elde edilen sütlerden keçi peyniri ve Hatay'a özgü tuzlu yoğurt yapılıyor. Organik bir şekilde üretimini yapıyorlar.
Bir şey yok.
Bir dakikadan az sürüyor bir keçinin sağma işlemi.
Bir şey oldu mu geldi mi?
Bu sütleri şimdi ne yapacağız mesela? Sütlerden şimdi hemen sağdınız. Bundan sonraki işlem ne?
Bunlar ocakta kızıyor. Isıtıyoruz.
Tamam, hemen kaynatıyor musunuz şimdi akşam? Sağımdan sonra sabah mı kaynatıyorsunuz?
Akşam da öyle sıcak günlerde akşam yoksa sabah bekliyor serin bozulma ihtimali olursa akşam.
Ha, serin tamam.
Sabahleyin genelde.
Kaynatıyorsunuz, ondan sonra
Mayalıyorlar.
peynir mi yapıyorsunuz?
Yok. Şimdi peynir sezonu bitti.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Tuzluyor. Önce peynir de baharlayın.
He. Kovanın bir tanesi doldu. Taze keçi sütü hemen içilebilir. Teleme yapacak mıyız?
Yaparız.
Birazdan teleme yapımını da göstereceğiz. Burada ne kadar süre geçiyor bütün işlem bitene kadar şeydeki sağım işlemi? Yarım saatte bitiriyor musunuz?
40 dakika diyelim.
40 dakikada burada iki kişi 40 dakikada keçileri sağabiliyor.
Ortalama. Evet.
Güzel.
Keçilerin sahibi ağa geldi.
Tamam mı? Hani abi? Dayı hoş geldin.
Sağ olasın. Hoş gelmişsiniz.
Çiftliğin sahibi.
Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Galip Bey, hoş geldiniz.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Valla keçileri çekiyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok iyi. Çok iyi.
Siz keçiler önce bir gelişini çektik.
Evet.
Şimdi işte ağla girdiler. Süt sağım başladı.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Bakalım işte
Babadan dededen kalma bir mesleğimiz.
sizin gibi böyle yapan var mı burada böyle keçi üzerine?
Var, var, epey var. Önceleri
Zaten Hatay'ın Halep keçisi meşhur.
kilis keçisi şimdi.
Kilis keçi mi?
Evet.
Hmm.
30 sürünün üstünde sürü vardı. Şimdi ise ancak bir 8-9 sürüye düştü.
Hı hı. Artık azalıyor.
Azalıyor. Millet şehre akın, şehre akın, şehre akın.
Aynen. Aynen öyle.
8-9 sürü kaldı mı?
Ancak var, var.
Başını Bekir almıyor.
İçmeye alışık.
Süt içen keçi. Şşş. Ne yapıyorsun lan?
Kulağına bak kulağına.
Bak hele süt içiyor ha.
Süt çalıyor, süt.
Vallahi her yeri süt olmuş. Bu küçüklüğünden böyle süt mü içiyor burada? Böyle her akşam veriyorsunuz mu?
Alışmış, küçükken süt içmeye alışmış. Şimdi gördüğü zaman
E şimdi vermesen ne olur? Verme.
Bir şey olmaz.
vermiyor zaten herhalde.
Kendi geliyor
Kendi
Kendi
istiyor alıyor.
alışık.
oradan geliyor.
Şuna bak la. Böyle keçi mi olur ya?
Zarar vermiyor. Kendi geliyor, çalıyor, süt çalıyor.
Ya keçiler her şeyi yiyor. Poşet bile yiyen keçi gördüm ya.
Bazen geliyor satıda sütü çalıyor.
Kemiklik.
Buradakini içiyor.
Görmüyor, kaklamazını görüyor.
Koy bir kova suyu içer şimdi o.
Çaplayana kadar süt içer.
Vay anam.
Ötekilerin hangisini getirsek koklamaz bile.
O işi biliyor canım.
O da damızlık zaman dedik ya.
Hazır. Hazır besin. Aramaya gerek yok.
Bak şu geç şimdi.
Mehmet bunlar niye bakıyorsun?
Beyaz geçiyor.
Şş, bunlar niye bakıyor bak hele.
Küpeli kırmızı geçiyor.
Mehmet. Bunlar niye bakıyor böyle?
Bu nerede ki?
Hepsi sana bakıyor.
İçeri geçiciler.
<laughs> İçeri geçmek için mi bekliyorlar?
Aynen geri içeri geçiyor. Sinek var dışarıda.
Allah Allah.
Sinekten kaçıyorlar. Sinekten rahatsız oluyorlar.
Vay anam. Bunlar adam insandan akıllı ya.
Kırklık var ya, sinek direkt derilerine temas ediyor.
He.
Ondan rahatsız oluyorlar.
Şöyle. Evet değerli izleyenler, şu anda telem yapacağız. Keçi sütünden teleme nasıl yapılır? Bunu göstereceğiz sizlere. Bu görmüş olduğunuz incir tumu diyorlar. İncirin ham olan, tam olgunlaşmamış haline içerisindeki sütü maya olarak kullanacaklar.
Olmamış, olgunlaşmamış.
Bu sütün maya olarak kullanılması için ilk başta direkt keçiden sağım yapılacak. Bu şekilde yapıldığı zaman daha çabuk tuttuğunu söylüyorlar. Şimdi bunu nasıl yapılıyor? Bunu üreticimizden dinliyoruz.
Şimdi tasa biraz şeker koyuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra tumu böyle kesip kulpunun yakın bir yerden, bak bu şeyi var.
Şöyle göstereyim ben. Tamam.
Kulpunun şeyi var yani buradan aşağıdan kestik.
Tamam, oradan kestik. Sütü akacak. Aktı bile.
Evet, şimdi bak sütü akıyor. Bundan birkaç damla, fazla değil.
Şimdi şekerin içerisinde.
Tumuru içine koy.
Bu maya oluyor öyle mi?
Küçüklerden koyacağım. Evet, şimdi bu maya görevi görecek.
Tamam. Kaç tane incir?
Ya süt, birkaç damla süt olacak en azından.
İçine at içine.
Tamam, incir sütü.
Evet. Daha bunlar küçük tum olduğu için süt çıkmıyor kendilerden fazla.
Tamam. Tamam.
2-3 tane fazla bir şey olmaz.
Normalde iki damlası yapar bunun ama şimdi daha iyi incirler yeni olduğu için süt yok fazla.
Biraz daha fazla ekliyorsun.
Evet.
Yeter yeter.
Tamam, yeterli sanırım. Keçi hazır bekliyor zaten.
Evet. Normalde bu çobanın öğle yemeği. Gündüz yapılır, evet.
Bunu.
Öğle zamanı.
Allah Allah.
Uzak mı?
Bu şekilde hızlı şekilde sağıyorlar. Tazikli gelen sütün
Şimdi yakala.
şimdi teleme oluyor.
Yavaş sağarsan tutmaz. Kesilir.
Hızlı mı sağacağız?
Çökelek çökelek gibi olur. Biraz tuta mahcup etmeye bizi.
Karıştırın.
Birkaç sene bekledim. Karıştırma yok.
Ne kadar bekliyorsun?
Karıştırırsan suya keser.
Şimdiye tutmuştur.
Suya keser.
Suya keser o. Hemen tutar. Hızlı sağmadıysan bozulur.
Hızlı, tazikli bir şekilde sağdığın için daha çabuk tutacak, öyle mi?
Evet. Evet. Tutur tutur. Daha tulum feri yok.
Tutmuştur.
Tuttuk bak.
Tutmuş mu?
Aynı peynir şeklini almış şu an. Bak, kaşıktan akmıyor.
Bir dakika, kaşığı tekrar alttan.
Şöyle.
Tamam.
Şöyle bakalım.
Çobanın.
Yüzü köpük olduğu için yüzü altta asıl şey.
Çobanın öğlen yemi öyle mi?
Peynir yani. Bir bakma peynir.
Dondurma gibi oldu aynı.
Evet, dondurma gibi bir şey.
Eğer çobanın gönlü olsa tekeden bu telemeye yine çalar.
Kaşık. Kabın.
Bundaki anlam tekrardan
Atasözü var.
Bunu direkt yiyoruz mu?
Evet.
Bismillah.
Karıştırmadan direkt al. Bir şey.
Şekerli.
Senin o.
Şekersiz bunu yaparız daha da genelde.
Oo.
Damak tadına göre.
Hali yoğurt gibi olmuş.
Peynirin ham maddesi olmuştu.
Maşallah.
Tamam, kaşıkla bitir artık bunu.
İşte bu ya. Bunun hepsini bitiriyor mu?
Evet.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Hayatımda ilk defa telemeyi bu şekilde yedim.
Bazen tutmadığı da olur. Öyle çift.
Bu kadar hızlı, ne kadar çabuk oldu böyle. Bu dolapta durur mu? Veya dondursak bunu dondurma gibi yesek?
yok.
Direkt böyle yiyeceksin he.
Şimdi ısınmış, kaynamış. Aa, yine düşürdü. Buraya geç.
Oğlum kıracağını kırdın, boş ver. <laughs>
Şimdi kaynamış sütte böyle yap, acır o.
Bu olmaz kaynamış sütte. Direkt.
Olur olur.
Olur.
Kaynamış sütten de olur.
Onu çabuk bir şekilde yiyecek kaynamış.
Bunun
Ama en güzeli direkt kaynağından alacağız.
Bu acımaz. Bak yiyorsun, acımıyor.
Sütü kaynağından aldık mı tamam bu iş.
tek çaresi şeker atacaksın. Şeker atmazsan acır.
Çok güzel olmuş ama ya.
Geciktirmeyeceksin.
İnan ben yiyemem diye düşünmüştüm. Yok ya, keçi hani keçi sütü şey yaparlar.
Hayır işte ağzını bulanmış.
Kimi insana ağır gelir keçi sütü şey yapar.
Onlar ağzın tadını bilmiyor. Onlar ağzın
Ya alışkın değil
Kokusu ağır geliyormuş.
tadını bilmiyor.
insanların bünyesi, bağışıklık sistemi güçsüz olduğu için insanlara böyle şeyler ağır geliyor, doğal şeyler.
Kokusu ağır geliyormuş.
Bu hakiki bal demek. Hakiki bal.
Bal gibi gerçekten de çok tatlı.
Enişte bir emrin var mı? Ben kaçıyorum köye gidiyorum. Amcam yukarıda bekliyor.
Ömer abi teşekkür ettim.
Allah'a emanet ol ha.
He, sağ olun.
Hüseyin amcam yukarıda bekliyor.
Tamam.
Amcamı
Yarım Ömer.
Söylemeyi bitirek, ondan sonra bir tarafa geçeceğim.
Keyfinize bakın siz.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Teşekkür ettik.
Köyden de var. Daha da var arkasında ekmeği götürsün diye çay niyetine, ayran niyetine.
Bu ne?
Aynen.
Bir tane tandır ekmeği.